Sinan Ateş'in kullanmış olduğu resmi Twitter hesabından yapılan bir paylaşım var. Dakikalar önce geldi bu paylaşım ve paylaşımın altında bir imza var. O imzada Ateş ailesi adına eşi Ayşe Ateş yazıyor. Kamuoyuna başlığıyla duyuruldu. Sinan Ateş'in ailesinden bir açıklama. Paylaşalım. Şehit eşim Sinan Ateş'in tertemiz adını ağzına almadığı için memnun olduğum bir siyasetçi dün yaptığı açıklamayla sabrımızın sınırlarını zorlamaktadır. Eşimin Ülkü Ocakları Genel Başkanlığı görevinden ayrılmasından şehit edildiği güne kadar yaşanan süreçlerden dolayı öncelikle kendisini temize çıkarması gereken bu beyefendi yaşadığımız tüm acılara rağmen soruşturmanın sağlıklı yürümesi adına biz konuşmazken hangi ihtiyaca binaen masum çocuklar üzerinden duygu sömürüsü yapmaya çalışmaktadır? Bütün çocuklar elbette ki masumdur. Ancak bu beyefendi iki yetim evladın hayatları boyunca yaşayacakları travmayı görmezden gelip suçsuz oldukları sabit görüldüğü takdirde serbest kalacak olan isimlerin çocuklarını mı düşünmektedir? En azından biz bunu inandırıcı bulmadık. Acıları deşmek istemem ancak bu beyefendi madem ki bizim acımız üzerinden siyaset yapmak, bir yerlere mesaj vermek hadsizliğini gösterdi, birkaç cümle etmek mecburiyeti hasıl oldu. Bu beyefendinin oğlu Allah rahmet eylesin vefat ettiğinde beyefendinin koluna giren ve kendisini yalnız bırakmayan benim eşimdi. Beyefendi rahmetli oğlunun muhterem eşine merhumun yetim bıraktığı evladının yaşadıklarını sorsaydı hakkını araması gereken çocukların hangisi olduğunu daha iyi kavrayacaktı. Maksadım satır satır şerh düşebileceğim talihsiz açıklamaya dair cevap vermek değildir. Ülkücü şehit Sinan Ateş'in evlatları bu siyasetçinin iğreti bir şekilde kullandığı gibi mazlum değildir. Aksine mağrurdur. Çünkü benim evlatlarım hayatı boyunca tertemiz yaşamış ve evlatlarına şerefli bir miras bırakarak şehit düşmüş bir babanın çocuklarıdır. Bizi herhangi bir partinin iç meselesi, diğer partilerle meseleleri ilgilendirmemektedir. Şehidimizle adalet arasına kim girmeye çalışıyor? Bu vicdanları yaralayan suikasti kim aydınlatmaya çalışıyor? Biz ona bakıyoruz. Gerisi bizim için lafı güzaf. Kör değiliz, sağır değiliz, dilsiz değiliz. Duam ve beklentim odur ki şehidimizin kırkı çıkmadan gerçekler ortaya çıksın. Tüm gerçekler belgeleriyle ortaya çıktığında bugünlerde yapılan bu ve benzeri açıklamaların mahiyeti daha iyi anlaşılacaktır. Dua ile Ateş ailesi adına eşi Ayşe Ateş.
Milliyetçi Hareket Partisi'den gelen açıklamalara bir yanıt olarak yorumlandı. Sayın Semih Yalçın'a bir yanıt olarak yorumlandı. Ateş'in ailesinden atıf da bu noktada açıklamanın bir bölümünde de açıkça yazıldığı üzere şehit eşim Sinan Ateş'in tertemiz adını ağzına almadığı için memnun olduğum bir siyasetçi dün yaptığı açıklamayla sabrımızın sınırlarını zorlamaktadır şeklinde başlıyor açıklama ve bu şekilde devam ediyor. Sayın Tezkan, bir yorum rica edeyim. Aileden ilk kez bu kadar geniş kapsamlı bir açıklama geldi. Bambaşka bir meseleyi konuşmaya başlamıştık ki Türkiye'nin gündemindeki bir suikast. Bu arada Miyase İlknur da bizlerle birlikte. Hızlıca ona da döneceğim birazdan ilk yorumu almak için. Buyurun Mehmet Tezkan, nasıl yorumlarsınız?
Şimdi hakikaten bardağı taşıran son damla olmuş bu Semih Yalçın'ın yaptığı açıklama. MHP, yani MHP Türkiye Bahçeli'den sonra en önemli isim MHP'de. Yani kilit isimle kim derseniz Semih Yalçın geliyor. Şimdi onun ağzından böyle bir açıklama aileyi hakikaten çok üzmüş. MHP'nin tavrı da zaten şimdiye kadar bir sessizlik, suskunluk, üstünü kapatma çabaları. Yani bu çağımızın bir susurluğu gördüğüm kadarıyla ve altından çok şeyler çıkacak. İşte polis memurunun başka yere tayin edilmesi, emekliliğin istenmesi, savcının sen biraz şeye git denmesi, izne devam et denmesi, apar topar galiba yanılmıyorsam Afyon'dan değil mi? Yeni bir savcının, 3 yıllık bir savcının getirip onun adapte edilmesi, bir şeylerin derinleşip siyasete bulaşmasından, özellikle seçim öncesinde siyasete bulaşmasından ve MHP'nin bazı kişilerin zan altında kalmasından endişe ediliyor. Bu seçim meydanlarında anlatılan, bu MHP'nin aslında bir iç meselesi, iç mücadelesi. Bu iç mücadele mutlaka sandığa yansıyacaktır diye düşünüyorum. O yüzden Mayıs'a kadar ne kadar üstlerini örterlerse, nasıl kapatırlarsa, nasıl sessiz giderlerse bizim için kârdır diye düşünüyor. Herhalde Cumhur İttifakı'nın küçük ortağı bu işte aktif diye görüyorum. Süleyman Soylu herhalde bu işte aktif. Çünkü yeni savcı polislikten savcılığa geçmiş.
Hı hı.
Oradan bu davaya veriliyor. Yani bir şeyleri bulmak değil, bulunan şeylerin kamuoyuyla paylaşılmaması için bir çaba gösterildiğini düşünüyorum.
Peki.
Buradan tekrar dönersek <laughs> siyasi meseleye şunu demek istiyorum.
Buyurun.
Kamuoyu Kılıçdaroğlu'nu, Akşener'i, diğer liderleri suçluyordu. Diyorlardı ki tamam, bunun üzerine giderseniz Erdoğan buradan bir mağduriyet yaratır. Bakın meydanlarda yenemiyorlar. Yine hukuku devreye soktular. 367 kararlarını hatırlatır. İşte bana karşı yine bunu yapıyorlar diye bir mağdur olur. Meydanlarda bunu kullanır. Endişesi vardı. Onu bir kabul ediyorum. Ama bir taraftan bir grupta diyordu ki ya tamam da hukuku savunmak, anayasayı savunmak, Sizin başlıca göreviniz, burası hukuk devleti ise bir yığın hukuksuzluk var. Hani o kadar çok hukuksuzluk var ki bari birileri de sesini çıkarsın diyorlardı. Bu dünkü yani bildiği altılı masanın, artık altılı masa demeyelim, Millet İttifakı diyelim.
Millet İttifakı.
Çünkü 3 kişi yola çıkmışlardı. Ben Demokrat Parti, İYİ Parti listesinden seçime girdi 2018'de. 3 partiydi ilk ana gövde olarak Saadet, İYİ Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi'ydi.
Hı hı.
Şimdi 3 parti, Demokrat Parti kendi kimliğinde eklendi. Ama Gelecek ve Deva'nın katısı Altılı Parti Millet İttifakı. Şimdi Millet İttifakı adına diyorlar ki Cumhurbaşkanı'nın girmesi anayasaya aykırıdır, hukuka aykırıdır. Şimdi bu konuda Yüksek Seçim Kurulu çok önemli bir karar vermek zorunda. Çünkü bunun hesabı ileride sorulacaktır. Bakın, sorulmaması mümkün değil. Diyoruz ki YSK'nın aldığı kararlar hiçbir zaman gidip bir başkasına başvuramıyoruz değil mi? Bir son karardır diyoruz. YSK bir karar alırsa onun üzerinde bir başka mahkemeye gidiş şansımız yok. Ama YSK'nın her aldığı kararı da ne yapalım kimse bir şey değil deyip de susacak halimiz de yok. Hukuksuz aldığı kararların hesabı hakikaten Türkiye hukuk devletine geçtikten sonra sorulacaktır. İstanbul seçimi niye iptal etti? Çalıntı oy nedeniyle. Nasıl çalındı? Gerekçesini açıklamak zorunda. O çalıntının üzerine nasıl gittiler? İşte referandumda neden sandıklar kapanmadan 2,5 milyon mühürsüz oyun kullanılmasına izin verdiler? Dönemin YSK üyelerinden bunun hesabı sorulacak. Eğer Cumhurbaşkanı aday olursa, aday evet doğrudur derlerse, aday olması anayasaya uygundur derlerse, bunun da hesabı eğer Cumhurbaşkanı bir daha Erdoğan bir daha aday olmazsa Millet İttifakı iktidarı ele alır, ülkeyi yönetmeye başlarlarsa YSK üyelerinden bunun da hesabının sorulması, bunun da gerekçesinin olması lazım. O yüzden bugün Millet İttifakı ön bir uyarı yapıyor. Bu önemli. Bir başka önemli nokta 9 ana başlık ve 75 alt başlık açıklayacaklar 30 Ocak'ta. EYT toplantısından sonra mı önce mi artık onu bilemiyorum ama aynı güne gelmesi de hakikaten enteresan bir şey.
Evet.
Şimdi buradaki bu
Bilinçli yapıldığını düşündüğünü jet hızıyla ilk yorum olarak paylaştı CHP'li Özgür Özel önceki saat diliminde.
evet. Tabii ki belli zaten, yani 30 Ocak tarihi çok eski, dün alınmış bir karar değil ki. Geçen toplantıda 30 Ocak'ta 26'sında liderler tekrar gözden geçirecekler.
Tabii. Belliydi.
Ortak metni 30'unda da açıklayacaklar. Bir ay önceden belliydi. Durdular, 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 30'una getirdiler. Olabilir, bu bir siyasi taktik olabilir. Oradaki 9 ana başlık önemli. 75 alt başlık Yani bir şeylerle boğulmaması lazım 30'unda dinleyenlerin, seçmenin, kamuoyunu. Ya bunlar ne diyor diye anlaşılmaz olmaması gerekir. Çok basit bir şekilde bakkal çırağının anlayacağı düzeyde olmalı o 9 madde. Yani sokaktaki adama dediğimiz zaman ne yapacak bunlar? Ya şunu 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 yapacaklarmış. Vaatleri neyse onu zaten Cumhurbaşkanı adayı açıklayacak. Yani geldiğim zaman şu şu.
Evet, öyle söyledi.
Ama temel meseleler olarak 9 madde ise son derece basit bir açıklama bekliyorum 30 Ocak'ta. İnşallah böyle yaparlar. Ama bir önceki programda yaptılar uzun uzun, hani bir toplantı, her partiden bir kişi çıktı. Kendi